Merhabalar efendim. otuz Ağustos Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla selamlıyorum. Bize güzel bir cumhuriyet bıraktığı için saygılarımızı sunuyorum. Bu ikinci bölümü değerli dostum, arkadaşım, meslektaşım Nusret Yumurtaş'la devam, et, devam etmeye karar verdik. Sağ olsun Şakir Bey bizi bıraktı. Kanal sizin dedi. Biz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce iki meslektaş dertleşeceğiz ve konuşacağız. Nusret Yumrutaş, e, İzmir Mali Müşavirler Odamızın üyesidir. Dolayısıyla başarılı ve sevilen bir arkadaşımızdır. Dolayısıyla kendilerine birkaç soruda ben katkıda bulunmak istiyorum. Güzel bir program olsun, renk katsın diye. Nusret'ciğim merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, merhabalar dostum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Öncelikle kutluyorum. Ee, Bayraklı temsilciliğini kazandınız. Başarılar diliyorum. Ee, gerçi birinci bölümde söylediğiniz e, projelerinizi ve yapmak istediklerinizi, hedeflerinizi e, söylediniz. Fakat tekrar şu bir öz, bir ana fikir yapalım. Daha farklı, alışılmamış ve e, meslektaşlara yönelik e, başarılı olmaları açısından nasıl bir katkıda bulunmayı planlıyorsunuz? Ya da farklı bir çalışmalarınız var mı? Buyurun.
Ya şimdi e, biz meslekte ben ilk e, mali müşavirlik e, ofisimi e, Bayraklı Muhittin Erener'de mahallesinde e, bin dokuz yüz seksen beş yılında açtım. Daha önce de e, birinci bölümde anlattığım gibi mesleğe e, sahada girdim. Yani hem alaylıyız hem eğitimliyiz. E, üniversitemizde okuduk. E, ondan, akademikiz de aynı zamanda yani. E, yüksek lisans da yaptık alanımızda. Şimdi e, ben mesleğimizin en üst seviyelerde olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz e, vergi kutsaldır. Ülkenin e, tüm e, harcamaları, savunma sanayisi olsun, eğitim olsun, sağlık olsun, e, gelir üzerinden elde edilen ve e, servet üzerinden elde edilen gelirlerle e, mümkün oluyor.
Tabii.
Bu harcamalar, emeklilerimizin maaşları o şekilde.
Gayet tabii.
Dolayısıyla burada
Yani ülke ekonomisinin e, bir bölümünü mali müşavir e, meslektaşlarımız karşıladığını söyleyebiliriz.
ya tabii ki bir bölümü değil, hatta hatta tamamına yakını diyebilirim. Yani e, ekonominin her alanında mali müşavirler vardır. Mali müşavirlerin hizmetleri vardır yani. Dolayısıyla mali müşavirlik mesleği e, entelektüel bilgi birikiminin yanında mesleki bilgi birikimi de olması gereken bir e, meslek alanıdır.
Tabii.
Bu yüzden mesleğimizi çok önemsiyorum. E, bu arada tabii ki e, büyük gelişimler oluyor hem ekonomik hem teknolojik olarak e, ve bilişim sistemleri çok hızlı bir şekilde ilerliyor. E, dolayısıyla işletmelerin ihtiyaçları da farklılaşıyor bu arada. O yüzden ben meslektaşlarımı uyarıyorum. Genç meslektaşlarımı özellikle. Diğer meslektaşlarımız da bu e, önerilerime kulak verirse sevinirim. Şöyle ki çok kısa bir süre sonra mali müşavirlik mesleği inanılmayacak derecede yön değiştirecek. Yani geleceği okuyalım, okumaya çalışalım. İşletmelerin ihtiyaçları değişeceği için bizden e, istedikleri ihtiyaçlar da farklı olacak. Yani e, çok kısa bir sürede bu defter tutma, fatura fiş işlemi kalkacak diye düşünüyorum.
Hep dijital, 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 son sistem, evet.
Çünkü gidişat onu gösteriyor. Dijitalleşeceğiz. Öyleyse ne geliyor? Ne kalıyor geriye? Bizim mesleğimizin yani özü olan denetim ve mali alanlarda müşavirlik yapma şekli ortaya e, çıkıyor. Bu ihtiyaçlar doğuyor. Şimdi öyle olunca bunları layıkıyla yerine getirebilmemiz için kendimizi bu alanlarda eğitelim. Genç meslektaşlarım, sunum yeteneklerinizi geliştirin. Bu çok önemli. İşletme sahipleri sizin daha çok defterini, beyannamesinizi vermenizden çok sizden farklı bilgiler isteyecek. İhtiyaçları o yönde. Mesela şirketlerinin sizden analizlerini isteyecek. Bu e, analiz yeteneklerinizi ve bu e, raporladığınız bu e, analizle ilgili raporları, mali verileri işletme sahiplerine sunum yapabilme becerilerinizi geliştirin.
Mali verileri.
Emin olun.
Aklıma aklıma bir şey e, geldi. E, pardon, konunuzla bağlantılı, ilintili.
Mesleğimiz yaklaşık otuz yıl oldu ilk dernek kuruluşundan günümüze kadar.
Yani yasamızın çıkalı, çıkışı diyorsunuz.
Yasamızın çıkalı. Fakat geldiğimiz süreçte mesleğimizin Türkiye ekonomisinde, müşteri bazında veya kendi sektörü içinde bir yere geldiğini, başarılı olduğunu, e, efendim söyleyen umduğunu, bulduğunu düşünüyor musunuz? Eksikler nelerdir? Ne yapılması, ne olması gerekiyor? Bu Bayraklı konjonktüründe de böyle, İzmir'de böyle, Türkiye'de de böyle. Bir global özet yapabilir misiniz?
Şimdi eğer mesleğimizi hani umduğumuz yerde dersek e, meslektaşlarımıza haksızlık etmiş oluruz. Tabii ki e, mali müşavirlik mesleği e, olması gereken yerde değil.
Heh.
Biz sadece işte yasamız çıktı e, dedik ama böyle birkaç arpa boyu ilerledik. Burada netiz. Ama e, bununla yetinemeyiz.
Yetemeyiz.
Yani memnuniyetsizliğimiz de o yönden zaten.
Ben meslektaş bazında sormadım. Ee, odalar bazında, sistem bazında öyle sordum yani. Evet.
İşte oraya gelirim. Hani eğer e, mesleğimizi umduğumuz yerde değilse bunun sorumluluğu da işte e, örgütümüzdür, meslek örgütümüzdür diyeyim ben ona.
Evet, buyurun. Tabii, tabii. Evet.
Ama tabii yirmi ile e, yakın başka bir anlayışla e, yönetiliyoruz şeyde. Yani e, mesleki, mesleğimizde ilerleyebilmemiz için e, siyasi iradenin bu yönde yön vermesi gerekir.
Gayet tabii.
Şimdi e, hani meslek odamız bunu yapmadı, işte üst birliğimiz TÜRMOB bunu yapmadı dersek haksızlık etmiş oluruz.
Tabii.
Onların da bayağı bir mücadeleleri oldu e, ama hep geri tepti, hep oyalandı. Bir adım ileri atılmadı. Yani bu konuyla ilgili e, yasal düzenlemeler gerekiyor her şeyden önce. E, yasal düzenlemelerden sonra da bizim mali müşavirlerin e, e,
Özlük haklarının gündeme gelmesi, devlet e, e, en azından gözetimi altında desteklenmesi gerektiğini mi söylemek istiyorsun? Ben öyle düşünüyorum. Evet.
tabii ki öyle olur, e, öyle olması da gerekiyor ama mali müşavirin öncelikle kişisel e, kariyeri, kişisel karakteri diyeyim, mali müşavirlik mesleğine uygun hale o, e, gelmeli, getirilmeli, kendisi getirmesi lazım. Yani şöyle demeli, kendisine saygısı bir insanın nasıl varsa mesleğine de öyle saygısı olması lazım.
Varsa.
Yani bununla ilgili şöyle söyleyeyim, haksız rekabet oluşturmaması lazım.
Çok önemli.
Bu çok önemli. İki, tüm mali müşavir arkadaşlarıma e, şunu söylüyorum. İşi aldığınızda, mükellefiniz size geldiğinde öncelikle mükellefinizi eğitin.
Öncelikle eğitim. Yani muhasebe mesleğinin yararları, muhasebede eğer dikkat etmezse bazı kurallara başına neler gelebileceklerini, kendisinin sorumluluğu sadece hangi alanlarla ilgili olduğunu böyle yazılı olarak hatta gerektiğinde bunları buna anlatın. Anlattıktan sonra eğer bilgilenmiyorsa, hala eski e, umursamazlığı devam ediyorsa lütfen onun işini yapmayın. Çünkü sonunda bu işin olumsuz bir olayın sorumlusu siz oluyorsunuz. Adam diyor ki muhasebecim beni batırdı, geç, geçti diyor mesela. Halbuki işin aslı öyle değil.
İşletmeci kendine saygısı, işletmesinin saygısı varsa tabii ki mali müşavir de saygılı olmalı ve ciddiye almalı diyorsunuz.
Evet. Bununla ilgili ben e, meslek odamda şunu isterim. Ticaret odası, esnaf odaları bunlarla işbirliği yapması lazım.
Tabii.
Onların da kamuoyunda ve gerek yazılı olarak, sözlü olarak üyelerini uyarması lazım. Mali müşavirlerle e, kendileri arasındaki iletişim konusunda e, muhasebe mevzuatına, vergi mevzuatına, ticaret hukuku mevzuatına uymalarının zorunlu olduğu gerek, ta, e, gerektiğini tarafında uyarılmaları gerekir.
Evet.
Yani tek başına bir mali müşavirler odası ya da TÜRMOB'la olacak bir iş değil bu. Yani ülke üzerinde hatta e, TOBB, hükümet, Maliye Bakanlığı üzerinde bu alanda iklim yaratıcı,
Sinerji yaratıcı.
e, sinerji yaratıcı e, açıklamaların olması gerekir.
Evet.
Bunlar, bu uygulamaları yapmak gerekir ki e, işte az önce söyledim, vergi ile ilgili toplanan vergilerle ilgili e, ülkemizin ihtiyaçlarının giderildiğini anlatıyorum. Hani e, bu nedenden dolayı da görüyorsunuz mali müşavirlik mesleği ekonominin her alanında var.
Evet. Var.
E, dolayısıyla e, mali müşavirlik mesleğini sadece böyle üzerine e, yasalarla sorumluluk atarak değil, aynı zamanda onlara imkanlar vererek e, emeklerinin, alın terlerinin karşılığını almasına imkan verecek düzenlemeler ve uygulamalar yapılması gerekir.
Doğru.
E, tabii ki
Peki, evet, e, mesela e, Bayraklı konjonktürüne geldiğimizde görmediğimiz, duymadığımız önceki yönetimde daha bir farklı ne yaratılabilir sence? En azından üye bazında ha böyle hiçbir etkinlik, böyle bir çalışma biz e, görmedik, yaşamadık. E, Nusret Bey e, çok iyi oldu denilebilecek böyle yakıcı e, bir programın var mı böyle?
Şimdi yakıcı bir programım var mı e, dersek, bir defa şunu da içimize sindiremedik. Az önce birinci bölümde anlattım. Bir, her mali müşavirin bir yabancı dil, yani uluslararası dil olan İngilizceyi öğrenmesi gerekir.
Bilmesi lazım.
Nokta. İkinci şık, e, siz dediniz özlük hakları vesaire dediğinde e, yeşil pasaport meselesi var. Aslında kanun e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildiğinde bu işin içinde e, mali müşavirler de vardı. Bütçe Plan Komisyonu'na getirildiğinde Büyük Millet şeyinde.
Tabii bütçe planında var.
Sonra bir önergeyle mali müşavirleri çıkardılar bunun içinde.
Niye? Üvey evlat, üvey evlat mı bunlar?
Avukatlara işte dedik ya biz aslında en e, gerekli, lazım olan meslek örgütüyüz. Meslek mensuplarıyız ama üvey evlat muamelesi görüyoruz.
Ya. Üvey evlat. Üzücü.
Yeşil pasaport konusunda avukatlara verildi. Tabii ki verilmeli. Onda bir itirazımız yok zaten.
Tabii.
Ama mali müşavirlere de verilmeli. Yani biz e, mali müşavirlere verilmeli ki e, biz hem yabancı dil öğrenmek, bunun içinden, e, bunun içinde diyorum, e, uluslararası arenada meslektaşlarımız nasıl bir hayat yaşıyorlar? Oradaki mevzuatlar nasıl? Kısacası dünyayı okuyabilme açısından, tabii ki onları yakalayabilmek açısından bu elzem.
Avrupa standartlarını yakalamak. Hı.
Oradaki ekonomileri de takip edebilmek açısından biz de e, yeşil pasaportu hak ediyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili e, biz e, kendi bölgemizde e, bir dilekçe ekinde bir pasaport, e, yeşil pasaport verilmesi hakkında e, dilekçe e, ekinde imza e, toplama kampanyası oluşturmayı planlıyoruz.
İmza föyü oluşturup. Tabii tabii. İyi olur.
Bunu da işte üst yazıyla odamıza verip TÜRMOP'a diyeceğiz ki arkadaş, ey üst birliğimiz bizim, bak avukatlara verildi. Biz de kanun önünde onlar kadar eşitiz, hakkımız var. Bununla ilgili ilgili yerlere lütfen sesimizi duyur. Olmuyorsa da e, ya gidelim hukuka gidelim, bize niye verilmiyor gibi, gidelim gibi önerilerimiz olacak.
Evet. Evet doğru.
Ve biz kendi bölgemizde böyle bir şeyi yapmayı planlıyoruz. Arkadaşlarımızla tabii ki bu işi istişare edeceğiz, görüşeceğiz.
Tabii tabii.
Ondan sonra böyle bir şey planlıyoruz. Bunu İzmir'de tamamında eğer kabul görürse uygulanması, sonra Türkiye çapında böyle bir sinerji yaratıp, evet, hem de meslek örgütümüzün elini güçlendirici bir e, argüman olarak bu hakkı elde etmek için mücadele edeceğiz.
Tabii. Yelpaze. Tabii. Değerli kardeşim, işin enteresan ve üzücü tarafı şu. Hukukçularda e, yeşil pasaport olduğunu söylediniz. Oysa mevzuatlarda e, bize ihtiyaçları var. Bizden bilgiler alıyorlar. Biz onlara destek veriyoruz. Hatta bilirkişilik Üniteleri var bizim mali müşavirlerin e, adliyede ve bizden yararlanıyorlar. Ya bu bir çifte standart değil mi? Yani bizden yararlan fakat o haklardan, sosyal haklardan ve kazanılmış haklardan yararlanmama, yarar, yaralamıyorum sizi.
Ya şöyle söyleyeyim, yani işin acı tarafı mükellef gözünde bir mali müşavirin bilmemesi gereken bir tek konu söyle bana. Yani mali müşavir bırakın defter tutmayı, her şeyi bilmek zorunda.
Bir bölüm yetkili, bir bölüm yetkisiz.
Bir avukat kadar bilmek zorunda, bir doktor kadar bilmek zorunda.
Tabii.
En azından hangi hastanede iyi tedavi oluyor, hangi doktor daha iyi görüş istiyor.
Evet.
Hayatının her alanında, hatta yani ne bileyim e, bir e, mükellef eşinden ayrılıyor olsa, aile problemleri olsa gelip mali müşavirine danışıyor ya. Yani mali müşavir böyle bir meslek. Kutsal, ulvi bir meslek.
Evet.
Yani onun açısından yeşil pasaportu tabii ki e, hak ediyor. Sadece yeşil pasaport mu? Yani e, hayatın
İşte özlük haklarımız dediğimiz mesleki onu kastetmiştim. Sadece pasaport değil.
tabii ki.
O açıdan. Ha.
Mesela beni yaralayan başka bir konu daha var. E, meslektaşlarımız e, vergi dairelerinde olsun, ne bileyim denetim elemanlarına gittiğimizde orada olsun, sosyal güvenlik kurumunda olsun. E, zaman zaman orada çalışan memur arkadaşlarımızın e, atmış olduğu e, yani azarlamalarına maruz kalıyorlar. Bu beni çok derinden yaralıyor. Halbuki e, o azarlanma da e, oradaki memurun mali müşavir kadar yeterli ve bilgili olmamasından kaynaklanıyor. Çok net.
Eskiden kimlik tanıtım kartlarımız vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Odamızın ilk kurulduğu yıllarda.
Evet.
Şimdi tabii ki aşağılanma, ötelenme, itibarsızlaştırma gibi yaklaşımlar evet duyuyoruz. Üzücü.
Bu çok üzücü. Mesela bunlar olmamalı. Ee, yani
Bunu dile getirebilirsiniz. E, e, Bayraklı temsilcimiz olarak e, oda başkanlığına ve yönetim kuruluna bunu önerge sunabilirsiniz bu olayları.
bunlar planlarımız dahili içerisinde.
Yani
Hatta hatta nasıl bir avukatların e, adliyelerde bir masaları var, bir bilgisayarları var vesaire. Biz de e, Bayraklı ilçemizde kaç vergi dairesi var? İşte Karşıyaka Vergi Dairesi, Çiğli Vergi Dairesi, Bornova Vergi Dairesi, Kemeraltı gibi, Yamanlar var gibi.
Yamanlar var.
Buradaki e, vergi dairelerinde tabii öncelikle defterdarımızla bu iş konuyu görüşmek, sonra işte ilgili vergi dairesi müdürleriyle.
Evet.
Orada Birer masa ve bir bilgisayar talebimiz olacak konmasıyla ilgili.
Adresiniz sizin burası kardeş.
Evet.
En azından burada çalışın, hazırlık yapın gibi.
Evet ve bununla ilgili de yani o ilgili e, dairelerin e, müdürleri, amirleri ile ilgili görüşeceğiz. Lütfen e, bizim meslek mensuplarımıza e, iyi davranmaları yönünde. Çünkü onlar da netice itibariyle insan, biz de.
Sonuçta bu bir saygı ve insanidir.
Tabii ki.
Yoksa özel bir muamele bekleyen yok.
Hayır. Her insan saygıyı ve itibarı e, hak eder.
Böyle bir şey yok. Evet.
Çünkü insanın ruhunu okşar. Karşılıklı bir saygılaşma, sevgi, bunlar önemli.
Evet. Evet. Nusret Bey kardeşim, e, güzel bir e, canlı yayında e, renk kattınız. E, Ben de gurur duydum, onur duydum. otuz yıllık bir dostluğumuz ve e, talukatımız var. Son eklemek istediğin e, ana fikir nedir? Dilek ve temennileriniz nedir? Ve bu kapanışı nasıl yapmayı planlıyorsunuz? Buyurun.
Şimdi benim gönlümden geçen e, Avrupa'daki gibi meslektaşlarımızla aynı statüyü elde edebilmek. Tabii bu da insan sermayesiyle olabilecek bir iş.
Tabii.
E, bunları yapar mıyız? Yaparız. Biz Bayraklı olarak fitili ateşler miyiz?
Ateşleriz.
O size bağlı değerli arkadaşlarım. Eğer duyurularımıza kulak verirseniz, e, toplantı yapacağımız dönemlerde toplantılarımızda iştirak ederseniz, bazen soh- e, sohbet toplantıları düzenleyeceğiz. Buralara gelip fikirlerinizi ortaya koyarsanız başaramayacağımız hiçbir iş yok. Merak etmeyin.
Yani birlikten güç ve kuvvet doğar, başarı gelir mi diyorsun?
Kesinlikle.
Evet, ben de katılıyorum.
Ee, onun için benim tavsiyem bu olacak. Ee, mali müşavir arkadaşlarıma da e, işlerinde e, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Ee, sağlıklar diliyorum. Sağlık için lütfen spor yapın, egzersiz yapın. Ee, yemek kadar egzersiz çok önemli. Ee, eğer imkanlarınız e, el verirse bizle birlikte yürüyüşe katılın. El vermiyorsa e, spor salonlarına gidin. Ben gidiyorum. O da hiç el vermiyorsa gelin beraber cross yapalım. E, İzmir dışında, dağlarda yürüyüş yapalım.
Evet, e, güzel bir e, sportif faaliyetler ile kapanış yaptı Nusret Yumrutaş değerli kardeşim, meslektaşım. E, değerli arkadaşlar, güzel bir program oldu.
Ee, başarılı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızı ve Sancak T V yöneticisi Şakir Hayman'a ve değerli ekibini bize bir olanağı sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Tekrar konuşana kadar hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ederiz.
Sevgiyle kalın.
Ee,